Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brainrot bu sefer W O L biriktireceğiz arkadaşlar. O zaman hemen bakıyoruz. Six Seven'lar eski şey. E, hiç Six Seven geç işte neyi W O L geçmiyor. Yusuf her zamanki gibi. Bekleyeceğiz arkadaşlar W O L'in geçmesi için. Bu da Mio herhalde. Yok Meteo. Bu ne? Nasıl bir Meteo diyorum? Bu şey. Neydi adı ya? Unuttum ben. La, La Carlo, La Carlos. Heh, yine La Carlo, La Carlos. Neyse. Arkadaşlar ben de Ragrama en çok bayağı pahalı. Oh, of, bir şey gidiyor, bir şey gidiyor. Kaç öyleymiş arkadaşlar. Alabiliyor muyum? Oh, dondum arkadaşlar. Neye bastım? Ha, buna. Hayır ya. Geçmiyor. Şöyle görünmez olacağım arkadaşlar. Keşke Lucky Block geçse arkadaşlar. Of. Sıklatırım sıklatırım. Hmm. Güzel. Yok bu başka. Bu ne ya? Tamam. Evet arkadaşlar W O L'i bekliyorum ve geçti. Geçiyor geçiyor. Yes. Geç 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 geç. Ve geldi. Şimdi birazcık daha bekleyeceğiz. Evet burada bir şey mi geçiyor ya, görünüyor. Arkadaşlar. W O L. Of. Bir tane tamam. W O L. Geçiyor geçiyor. Gel gel gel. Gel. Of lan. Sıklatıyla bir sıklatayım lan. Evet arkadaşlar. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Ve geldi. Diğeri de geldi. Bayağı kasayım şöyle. Evet. Şimdi biraz daha bekleyeceğiz. Bir dakika. Neyse. Of of. Of buna bak ya, ben bunu çok seviyorum ya. W O L mi? Yani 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 yani. Heh, şurada. Evet geliyorlar W O L. Geliyor geliyor geliyor. Hop. Of. Gelin gelin.
Gelsene. Pat. E, birazcık bekleyeceğiz. Birazcık da sizlerle bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu görevleri yapsak mı ki? Yok. Bunlara gerek yok. Bu neymiş? Evet, mağaza. Hoppa. Biraz bekle, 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 bekle. Nerede komplasyon. Şöyle. Evet arkadaşlar. Birazcık bekliyoruz. Hayır, buna basınca güzel şeyler mi geçiyor? Hop. Ben buna basınca çok güzel şeyler geçiyor.
W O L'lerine bakıyoruz arkadaşlar. W O L.
Oy! Evet arkadaşlar, bir an W R L geçi altın ende. O yüzden hemen şey yaptım ben. Aldım arkadaşlar. Bekleyeceğiz şimdi. Balerina Cappuccino geçiyor. Evet, Yusuf'un evine bakalım şimdi birazcık. Yok. Evet. Uf, fareyi istemiyorum. Oy. Bir saat bekliyorum da. W R L ne? Of of of. Hemen alıyorum. Gelin bakalım şöyle diğerlerinin yanına arkadaşlar. Geliyorlar. Ve bunun yanına gel. Kilitleyelim kapımızı.
Arkadaşlar burada kapı açılmış, hemen kapatmaya gidiyorum.
Hop. Hoppala. Hop.
Aa, birisi benim kedimi almış. Balerina Cappuccino.
Çünkü kedi etkinliği geldi. Evet arkadaşlar, bekleyeceğiz. Of lan, ne etkinliği bu ya. Evet arkadaşlar, Tacolu Lucky Block'lar geçiyor. Ben almayacağım W R L. Of. Of of. Bir tane daha var. Bir tane daha. Bu ne? Neyse. Uhu, geliyor. Evet arkadaşlar, ve burası iyice doldu bayağı. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika, üst kata hemen çıkalım. Evet. Diğer videoda bunların hepsini yaparız inşallah. O zaman videoyu bitireyim ben. Şöyle şuraya geçeyim. Burada bitirelim videoyu. W R L'lerin yanında. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala işte bu tarz videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın.